Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Yenice çıktım ben. Salçayı çıkarmaya başlamışlar. Atiye babam, bundan sonra halam. Hafize'nin salçaları bugün çıkıyor.
Bay bay bay.
<laughs> Güzelmiş ama rengi de değil mi Atiye baba?
Ha, çok güzel. Hem koyu.
Koyu. Kaç kasaydı? Dört müdü? Sekiz.
Sekiz.
Maşallah. Çıkardıklarını nereye döküyorsun Duygu?
Aha.
Şurada leğenin
Leğene.
Leğende.
içinde.
He.
Aha bitirdik, leğen kaldı.
Bu kaldı son.
Neyse var tabii domates. Şimdi robottan geçiyor gale. Hemen çıkıyor.
Aynen.
Şeyden robottan doğradıktan sonra bir hafta beklettiler. Ondan sonra robottan geçirdiler. Şimdi de ağır ağır çıkarmaya başladılar.
Çekirdek ayırıyoruz. Çekirdek. Ha.
<laughs> Allah'ım çekirdeklerini ayırıyor şimdi. Devir daim yapıyor değil mi hala?
He, kaynaya güneşte pişecek.
Vallahi hiç zahmetsiz bu tarhana, bulgur, salçadan zahmetlisi yok.
Önceden hiç robotta falan çekilmiyor.
Çekilmiyordu.
Bunun zoru zorundan iş çıkarıyor.
Çok zor oluyordu. Bayağı zor oluyordu.
He.
Yo, salça çıkarmak çok güzel valla. Ben çok seviyorum her sene.
Zevkli mi?
Çok eğlenceli geliyor bana salça. Gerçekten bak.
Duygu altında bir şey yok mu senin? Bir şey koysan.
Var var. Şey var. Ee, o var var.
Oturmak mı? He.
Taş var altında.
He tuğla.
Kütük. Kütük var.
İyi. Üç tane yavrumuz vardı. Onlar dün kayboldu. Evvel gün yavrular küçük olduğundan vay karga mı kapacak, vay köpek mi yapacak?
Senin başka kızın yok mu?
Vay üçlü bir çıktı. Üçler büyüdü. Bunlar da sonra çıktı. Ben ameliyat olduğum sıralar.
Ha, bunlar küçük, küçük olanlar bunlar.
He.
Ben büyükleri sakladım.
Ya dün akşam ezanında benim bir Vivi aradı. Ben kendim desen aradım. Ana sabahleyin çıktı geldi Vivi.
Benim var öyle bir gaz.
He.
Gidiyor sabahleyin geliyor.
<laughs> Gaz değil bizim yavru karga mı götürdü ki diyoruz.
Araya araya.
Gelecek yerini buluyordur.
Bir gün her gün gaz aramaya çıktım.
Ne güzel işte, evini görüyorsa iyi.
Şimdi de gitmiyorum. Giderse kendi geliyor sabahleyin.
Vallahi alıştı geldi.
<laughs>
Bizim kaç gaz var hiç bilmiyorum ben, annem geliyor.
İki bende var, üç de burada var.
Hepsi beş değil mi hala?
Hepsi beş mi annemin?
He. Beş ikimizin. Emre'yle benim beş gaz var.
Beş yavru var.
Beş yavru var. Onlar da keserim.
Yavru beş tane de kedi on iki tane kedisi var annemin. Allah'ım sinir oluyor onlara.
On iki tane bizim de kız Duygu bu sefer harikadan yavru çıktı geldi bakalım.
Götürecekseniz götürmeyin bizi.
Aa biz de isteyen olursa öyle kedi yavrularından vereceğiz. Bakımları çok zor.
Aynen.
E, çünkü vallahi bir, bir yere birden çıkıyor, biri bir yerden çıkıyor. Allah'ım benim sevimi kalsan yirmi tane yavruyu besleyecek.
Evet diyor, o çok seviyor.
Çok seviyor.
Şey.
Ya öteyen bir tencere çorba pişirdik. Dedim yarın kalırsa baban öyle yesin dedim. Odun veren kesiyor. Evin önünde sevim ısıtı versin önden dedim. Allah'ım sevim dedim. Kalan çorbaya kızım küçük bir tencere. Anne çorba kalmadı dedi. Ne oldu dedi. Yedim ben hepsini. Yalan söyleme sevim dedim.
Kedilere
Vallahi kedileri yedirmiş.
Hadi ya.
<laughs> Yedirmiş. Piyale çorbasını hepsini yedirmiş.
Oğlan
Ondan sonra ertesi gün bir tencere makarna vurmuş. Kızım ne edeceksin bu kadar makarna? Soslayacaksın yiyeceksin diye bak. Beni soslayıp yiyeceksin.
Sana söylemiyor.
Hı, ben ne olacak bu kadar makarna dedim. Soslayacaksın. Anam yağla azıcık şey tereyağı, azıcık margarin yapmış. Yağlamış bir tava, bir tepsiyi dökmüş karadabanı koymuş gelmiş makarnaya. <laughs> Kedilere.
Tereyağı niye katıyor? Margarın var ya.
Yok onların canı yok mu diyor. Anne diyor biz yemek yaparken güzel kokuyor diye geliyor. Onlar diyor onların canı yok mu? Biraz koksun diye yesinler diye.
Bulunmuyor bile tereyağı bulunmuyor.
Vallahi bulunmuyor. Kaşığıyla cimicik cimicik katıyoruz tep buzdolaptan.
Ama öyle deme, kilosu kaç para olmuş ya.
Yüz milyon.
Yüz yüz. Pahalı işte.
Alırdı yersen ye.
Çok pahalı.
Yüzden de
İkra, ikra. Geç çıkar kızım gel. Gel kızım.
Gel aşağı inelim gel.
Gel. Geç çıkar kızım.
Hadi inelim.
İkra meraklı değil misin sen?
Oturacak mı buraya?
Gel. Senin öyle sen nereye yapabiliyor musun bakalım ben deneyen diyor.
Suyu oynayacağım diyor.
<laughs> Buradan suyu oynayacak. Hayır kızım.
Açı ve Cemile suyu. Geç, geç kızım sen.
Hayır ama.
Eğleniyorum teyzesi.
Teyze salçalara getirir.
Ama
Salçaları getirsin kızım. Bunları yiyeceğiz. Mamacık bunlar gıcım. Bak. Mamacık bunlar. Bunlar nereye kaçacağız biliyor musun? Sen yemeklere kaçacağız. Çorbalara <laughs> iyice dinliyorum. <laughs>
Hayır, o şu an sana sinir oluyor izin vermediğin için.
Vallahi ben. İkra.
Anneannesi.
Ne ne ne?
Hayır. Bak bekle bak bekle.
Hayır hayır kızım gel. Gel. Bak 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 bak.
Anneciğim şimdi leğenleri yıkarken ben sana ya- yardım ettireceğim, tamam mı?
Leğenleri yıkarken açın siz annene. O zaman leğenleri annen sen hortumu tut annen yıkasın tamam mı kızım?
Gel buraya otur. Düşecek ama şimdi sen. Salçanın içine düşecek. Bak hava bak. Ay ay havama bak.
Dilek yenge pazarlarda mı gidiyor hala?
Gidiyor, izin vermiyorlar galiba.
Havama bak.
Mesai kalma kal değil mi akşam üzeri?
Bazı da kalıyorlar da kendileri getiriyorlar.
He, araba servis olmayınca.
Servis olmayınca.
Kalma ola kal dedim mi geçen gün?
Kalmadı da de, haftada mal sıkışırlarsa birer ikişer gün kalıyor.
Möle var mı?
Kendileri muhasebeci, iki muhasebeci,
Möle.
He.
cennet. Hepsi işte getiriyor sırtı. Oranın o dayısı kardeşinin oğlu bir ustabaşıymış o getiriyor. Onlar getiriverince şöyle kalıyorlar.
E, servis olmayınca canım neyle gelsin gitsinler.
Ee,
Mecbur servis olmayınca.
ma, hı. Fatih'e.
Dökeyim mi ben?
Onu gari aa şu leğeni yıkayan da onu döker. Ha sen şunu geçir ben leğeni yıkayan alayım.
Kız ilime
Onu mu dökeceğiz?
İndireyim aşağı. İndiriyorum o zaman. Ağlıyorsan indiriyorum aşağıya.
İndir indir. Hadi sen meyve suyunu iç aşağıda. Hadi koş, bir de sütün var.
Bir şey yemeden ver, ondan içiriyorum.
Bilerek diyorum anne.
Tamam, gidiyoruz biz.
Şükran yarın bir şişlecik olsan kaçarsın. Ben yoruldum anneanne dersin, anne dersin.
Kesin.
Selim geçen öyle diyor, her işleri beni yaptırıyorsun dedi. Dediğimizi bir bardak getir dedik. Bir de sil dedim, boş dedim, yağ çalacak bıçak gelmemiş dedim. Anneanne diyor, her işleri ben yapıyorum buraya geldim mi diyor. Bir daha gelmeyeceksin diyor. Bunun yasağı da yarın kaçarsınız.
Gece de Sibel'in vardı, ben olan
Ben Sibel Aba'nın baloya gidemedim hala. Kına gecesine gittik de Erdal'la. Şeye gittik biz gece aşağı Karasar'a gittik.
Kınası güzel de eğlenceliydi ama.
Çok güzeldi, galabaşlıydı bir de.
Bir de eğlenceliydi kına.
Gece de öyle oldu.
Gece de mi kaldı? Biz gelirken fazla kimse kalmamışmış. Biz on bir, on bir buçuğa doğru geldik gelme, biz de geç geldik.
Mustafa Bey'in ne
Biz epey bir bilemedik o düğün kiminki diye.
Yabancıymış o düğün.
He?
Yabancıymış ya.
Yabancı değilmiş ya. Nurten Aba'nın kızınınmış dediler ya.
Yo, Fransa'da.
Aa, kızının değil, kardeşinin.
He.
Kardeşinin kızı.
Şeyin, o şey var ya, e, Avni vardı bacakla, eşmi de kızı vardı.
He.
O boşanmış da tekrar gelin gidiyormuş başka adama.
He, düğün müymüş geceki?
He, düğünmüş.
He, ben sünnet sandım.
Aa, Nalbant'la Nurten'in kardeşi boşanmış.
O kardeşinin çocuğu dediler de.
İşte kardeşiymiş ya.
He.
Avni'nin dedi kızıymış dedi Mustafa, Nurten Avni'nin kızı değil mi?
Yok mu şey? Bulaşık yok.
Gelme. Alayım gelin. Hadi.
Hadi Duygar gel.
Atiye
Salçalar çıktı arkadaşlar. Salçalar çıkardık. Halam sonuncuyu geçiriyor. Halam maşallah bizden iyi çıkarıyor. Gençleri taş çıkardı değil mi hala?
Ha?
Eski toprak diyor, iyi, daha iyi çıkarıyor.
Alayım vallahi başına geçtim hepsi ediyor, gücü yetiyor işte.
Oturduğu yerden maşallah her şeyde.
Kaytarsan ne geçti?
He, Hafize'nin dolmalıkları da kurumuş. Şöyle göstereyim.
Atiye.
Biberle, patlıcanla. Hafize komşumun kuruları kurumuş. Allah'ım ne sıcak var ya.
Bez almaya gitti Duygu.
Buralarda da ben bir laylon bulamadım.
Allah bunlar da durmaz hata.
Babaanne çatıda laylon ne arasın bize?
Arama mı ne var?
Teyzem bir ben yıkayayım.
Ben yıkayayım dedi, eğilme sen dur.
Birini daha geçsen iyi.
Hala avını yarın uyuttun mu salçalık domates çıkar senin.
He?
Yarın avunları uyutursun.
İleri.
He, domates çekirdeklerine.
Yarın tohumları
He he.
Tohumlara.
He he.
Çıkarsın yine bize de versin. Bu sene bana da verdin de.
Kurudu mu?
Domateslerin hepsi kurudu. Hayır yok.
Yeme yeme, domates de iyi değil.
Benim de kurudu yavrum. Bayağı da domates kalanlar.
Hiç iyi değil.
Şimdi zamanı döndü bana sertmiş de sonra bana verdiydi.
Aa. Ya olsun.
Yarım karı ektiydim
Duygu sen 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 yıka.
Hayır ıslak da.
yemiş.
Teyzem ıslatıyorum benim.
Üste doğru çıkmaya başlayınca bıraktım işi.
Olursa yine verin yeni dedim.
İnşallah olur da hep beraber şey deriz, dikeriz.
Şunu yıkayayım da. Bak keserseniz nerede ki?
Salçalar bitti arkadaşlar. Kovaları böyle yıkadık. Leğenlere koyduk. Halam aşağı indi. Havizenin arınacak tavukları varmış. Atiye buraları yıkıyor. Devam ediyor yıkamaya. Temiz de yine de şöyle domates çekirdeklerini falan sabahleyin yıkamışlar, başlamışlar. Tekrardan şöyle bir ağırca suyu tutuverdik. Bitti. Halam günde aşağı indiler. üç dört tavuk varmış arınacak da. Aşağı ineceğiz. İkra'dan Duygu da var. <laughs> İkra tavuklardan korkuyor. Tavukları gördü ya heyecanlandı. Evet şimdi bayanlar şimdi tavuk artmaya başladılar.
Ondan eve ben geldim.
Vallahi acayip bayanlar. <laughs> İşleri gör. Nazan ne için iki tane kovaya kızım?
Yarım yarım onlar.
Şey üçünü ısladık. Üçü kaldı.
Suyu gelmedi.
He.
Ondan gecikti.
Nazan
Elma yok diye nerede bu?
Ben kendi tedarikçiyim.
getirmiş.
Ha, iyi bari.
Ben
Nazan hemen kettle kovayı. Ben soğuk su almaya gidiyordum. Sen geliyorsun diye geri döndüm.
Kapağını açıvereyim mi?
Atacağım.
Yeter.
Ezan okunuyor Allah.
Biz de suyu oynayacağım diye ağlıyor anası.
Uyumayacaksın diye mi ağlıyor?
Hayır. Suyu gördü ya galiba boya suyu.
<laughs> Suyu, suyu kuş o, suyu oynayacak.
Nasıl seviniyor ben hortumu verdim.
Değil sen şu tarafa tutacaksın ya.
Ha oraya köşeye otur sen.
Suyu tutuyor diye.
Ha bak hemen o çabuk kaynayacak.
Sen
Nazan da geldi yardıma.
E bu da var mı su? Şunu da
bak.
Ben şunu
Bir şey kaynasın da
Av kaynamadı Atiye bak.
Şey kaynasın da.
Öteye kovadaki suyu soğumuştur galiba.
Ona sığmaz mı bu?
Bana ben rahmetli dedin ya.
Gerçi bunlar küçüktür de.
E, Cumhur'a bir de kocaeldi ben alıverdi bana orada deden gel orada da.
Ya.
İşte.
Cumhur dedim benim ellerimde bunlar sığmıyor dedim de çocuk bana bir de kocaeldi ben aldı.
Halamın da elinin tam tavuk diyeyim de akladı mı alan? Yoldurdu mu kanadından?
Şey, ayağı da derliyor. Ayağı.
Ayağı mı? Tırnağı.
Hmm.
Elinin birini göz ildirdik halama.
Yine kanı dinguna şükür edeyim. Benim bu ele kan geldi mi katiyen dinmiyor.
Kendi kendine götürüyor seni kapatmadı şeyden belki. Kovayı ben doldurdum diyor bizden elini.
Bu otomatik büyümüştür de ondan dolayı.
Bunun kova çok büyümüş.
Eğer sen başladıysa kıyneşmeyince daha mı?
Aa, hepsi
Ettin durdun mu iyi olur gene. Hayır. Hiç kıyneşmeyeceksin. Kuy kuy.
Atiye bak kaynayan diye iyice olmadıysa.
Hangisini olmamış sular bastı.
Ha, azıcık ağıralı ve bastıram tekrardan.
Onunla yeni diyor.
Bir kettle üçünü az gelir.
Ertelendi. Elbiseyi bak şey, Nazan beğenmezdim. Sabah gel ince gelsin. Biliyor musun? Ertelendi.
Heh, kaynıyor kaynıyor bize. Kaynayan diye.
Ben dedim Nazan sevmez.
Kaynayan hemen hemen kaynayan diye.
Buraya götüren değil mi? Ben de. Şuna dökeyim mi? Koyayım mı?
Aha koy.
Bu kavun üstünden döküyor Nazan.
Bir şey kaynanıyor.
Tuzlayayım.
Ben de bir kürtosun istiyor ama ne onun adı kıta takılan.
Ne o?
O ne alaka?
Sürmüş.
He hürmüz.
Ee,
Vardı bizim vallahi iki tane vardı. Hortumlar çalışmadı. Bir daha alıver alıverme ola.
Var. Hoca yazıya geliyormuş. Bakan bir doktor dedi
Bakın da üş, denen üşürmezse değiştirin. Bazen öyle çıkıyor çıkıyor. Hemen alınca denen.
İyi oluyor ama değil mi Nazan hürmüz de?
He. Rahat oluyor.
Dilek yengen gitsem de yanımızda da vardır diyor dedi.
Aa, onda yoktur yalan.
Pazarına yine alırım. Orada tek şey geldi.
Ne var sizin kesilecek?
Bir beş gaz var. Bir erkek var, saçın alan olsa. Abi saçın da tavuk.
Ben kestim.
Erkeği.
İyi mi de Nazan?
İyiydi ya.
Hani hokralı mı diyorsun?
Aa, gazın biri, anacın
Hatice gelin iyice okuduk.
Benim de bir gaz.
biri hokuralıydı da.
Bir gaz var kesilecek benim de.
Benim de var erkekteki acık dursun mu diyorsun, canım.
O sarı gazı kesecek gezer.
Ama vallahi ben bu sene ya, ya çıkarmayacağım ya yavruları değiştireceğim. Hiç randımanı vermedi.
Ben de anaçları kestim.
Burnumdan gitti Nazan bu sene.
Anaçları kestim ben de.
Hiç hoşuma gitmedi.
Etlensin diye gözüne bakıyorum. Çıkarmayacağım.
Vay, burnumdan ağzımdan gittiler. Üçü bir çıkardı, üçü bir çıkardı. Çıkarmadılar katiyen.
He? Yolamadım. Bandırdım.
O batırık mıydı? Aa bunu al.
Bunu çok.
Ve aa, sıcak su bunun üstüne döküverdim. Bunu mu? He, bu dök. Aa, o değil. Şunu.
Nazan şunu
Bunu da şunun ya.
Tavukların yolma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi ütülemeye geçtik sıra. O da rüzgar var birazcık. Garanti yapıyoruz. Nazan.
Ama sen tut öyle.
Hah.
Şöyle.
Atiye.
Babama da yiyeyim ben.
<laughs> Atiye bak sen hem alamı gölge ol.
Naz
Acık kaç ve acık tuttu.
Kastı mı da sönecek hala.
Fazla oldu mu şeysi ütülemeyi?
Çabuk sönüverecek.
Açık canlı olacak.
Nazan içeriye götürüveren mi?
Şöyle. He?
Olur olur.
İçeriye.
Götürmen gerek yok ha.
Aa öyle de zor oluyor. Böyle iyi.
Tüpü niye yenge?
Nazan tüpü kaldır.
Ben mahsus bitecek yanım diye.
Bir de Allah korusun bamla.
Aa.
Ha Cemil iyi oldu mu?
He? İyi oldu hala ga.
Benim baklava da onlar.
Kar gibi tertemiz oldular.
İyi olmuş benim civcivler.
Yine en son aldın ya bize yine de güzel olmuş. Hazır
Ben bunlara hiç rat yem vermedim. Az bir şey verdim hemen.
kırmayla.
Kırma, kırma verdim. Arpa buğday kırması verdim.
Ee, yine de hazır tavuklardan güzel olmuş yine de.
Kepek verdim. Ben verdim demeyin Emre baktı bunlara.
Hele hemen tam tavuk yemez onu sevmiyor.
Ben bakmadım.
Emre bak.
altmış lira.
He?
altmış liraya gördüm.
He, geçen biz altmış T L'ye aldık valla. Erdal dedim kaç para lan bu dedim altmış milyon. Bu küçücük tavuk dedim.
Ee, hazır tavuk mu?
<laughs> Hazır tavuk he.
Az bir şey yedirdim ben bunlara işte.
E, e
Ama bunun da daha güzel olur.
Yedirttim.
Ben sürat yemi yemedim.
Doğal olsun diye.
Bunun tavuk kırmaymış ya, bunlar daha güzel olur.
Göğsünü karıştırma yani.
Bir şey olmaz belli olur.
Bilirim ben.
Belli belli.
Hala belli olur o he.
O sert olur.
Bilinir bilinir.
Bilinir hala o bilinir.
Bir atlayan da bir daha akıllı kaldıysa şeyden pek pürmüzün hayırı yoktur.
Aha. Ötekini tutma.
Nazan ütülediğin ayır belli olsun.
Hepsini bir.
Hepsini bir öteleyiyor. Bir acayip pırr etmiyor.
Hı hı.
Onu sonra edileceğim dur. Öteleyecek bizi.
Sıra geldi tavuklarımızın içini arıtmaya. Dışını arıttık, içlerini arıtıyoruz. Aldık geldik evin önüne. Halam yukarı çıktı, halam yoruldu. Duygu da yukarı çıktı İkra'yla. İkra durmadı aşağıda anneannesini eziyet etti. Suyu oynayacak İkra devamlı. Nazan bu işler kolay mı?
Ne böyle ettiğimiz iş kolay.
Köy işleri.
Bana göre iyi.
Nazan alışkın.
Biz alışkın olduğumuzdan zor gelmiyor.
Nazan maşallah çalışmasını seviyor. Ben de severim. Hasta olmadıktan sonra, kafam ağrımadıktan sonra iş işlemesini severim.
İnsanın gücü yetti mi işte.
He, gücü yetti mi ama istedim de can istemedim. Moralin bozuk oldu mu o gün akşamazık yatasım geldi. Hiç kalkmasam.
O zaman yarına iş daha çok oluyor. Kaldı mı?
<laughs> Yirkili geldi değil mi Nazan?
He.
Bir ikiyi katlıyorum.
Öyle. Sen yumurta yiyeceğim işte.
Sen yumurtaları sevmez misin Nazan?
Bunları kovalara koyalım bari.
Niye? Islanmasın mı? Ama iliyen, iliyen kırık gibi çıkaran derseniz çıkarıverin.
Dursun böyle. Ne? Tamam suyunu süzsün koyarız gazını buna.
Toprağımız arında.
Tamam.
Islanmasına gerek yok.
He? Tamam o zaman ziniye çıkarak.
Suyunu süzünce koyarız.
Neyin için koyacağız onlara? Sin.
Ziniye, ziniye döşeyelim.
Aha zini var.
Sini döşeyen Nazan gitti.
Dur. Ben şunun üstüne koyayım. Suyu kapatayım mı ben?
Nazan orayı yıkayacağız. Kapatma dur.
Bahçe ıslanır.
Tavuklar alalım da öyle.
Biberlere koyarız.
Biberlere kakus.
Geçen biz gazlar kesecek. Diyor Semih'te kokutmuşumuz aşağıya. Gaz yok.
Gazlar kesince mi? O da öteleyince pek pis kokuyor ya.
He anaç. Pek güzel kokuyor.
<laughs> Vallahi benim oğlan geçen öyle diyor yazı şey kışın. Anne diyor sakın diyor gazı diyor yukarıda benim üteleyen deme diyor.
Aha bu gat.
Hangi köy tavuğu olan değil mi?
He.
He. Yazından belli.
İçi sarı.
Yukarı çıktık. Duygu sofrayı hazırlamış, sofraya koymuş.
Gel babam.
Kızartmaları, kahvaltılıkları koymuş.
Ha, ben buraya oturuyorum.
Çayımıza da pişirmiş.
Üzüm o kadar tatlıymış ki.
Soframız hazır.
Üzüm kimin? Nereden bu? Bahçeden mi? Çok güzel üzümün tadı.
Hala yoruldun mu? Yoruldun mu? <laughs> Yorulmadın mı?
Halan on tane tavuk daha olsa
Öbür evin işini gördün geldin. Buraya dişlerini hallettin. Maşallah.
Oraya bir inne ellemedim diyor.
İşlemedin bugün. Ben, ben diş, hiç bugün iş işlemedim ben.
Dört bardak var daha benim.
Bütün işleri ben yapmış gibi yoruldum.
Mustafa Bey dört bardak vardı.
Sanki ben yaptım.
Ya bir de inçik de yoruyor da.
Makineye koymamış.
Makine koymamış.
<laughs> İyi
Orada var bir sandalye. Sandalye değil ya. Ben çocuğa baktım geldim.
Uyuyor mu İkram?
Uyuyor uyuyor.
İnne ellemem. Günah insan verdiler.
Hafize şunun televizyon sesine çık kasılı.
Diye dostlar.
Televizyon sesine. Aha kumanda şey masanın üstünde.
Suyu çok iyi fışkırıyor ya böyle.
Hmm.
Hafize'nin mutfak arka tarafı gel yayına biz gibi.
Ama ama musluk öyle. Hiç
Vallahi insanın
He?
sevmedim.
içine şey edecek ha.
Hiç sevmedim geldi o musluğu.
hiç ben sevmiyorum öyle.
Neden öyle fışkırdıyor?
Ben de sevmedim.
Ne güzel.
Ucun, ucundan oluyor değil mi? Delikli olduğundan herhalde.
Ucundan özelliği oymuş.
Bir bardak suyu kuyası kadar altı ay
İyi ne güzel.
Kız benim de öyleymiş.
geçiyor.
Aldım değiştiremeyeceksin herhalde.
Aynen.
Anne diyor Seda. Sevim değiştirir mi ki açmadan?
Değiştirilir ya. Bizim değiş değiştirilir. En sonunda ben sökeceğim kafasını onun Asil abla.
Kullanmadıysan değişir.
Daha yeni aldık, kullanmadık.
Kafasını sökeceğim Asil abla.
Ama ne güzel bak insanı serinletiyor bence. Ben beğendim.
Hayır ya, çok güzel.
Buz gibi bakıyor mu?
He.
Her tarafını ıslatıyor.
Ha, ben beğenmedim.
Akıyor evet. Öyle, öyle bilmem.
Ben sünger yoktu da ondan yıkmadım abla orayı aşağıda diye. Otur sen ben şimdi.